Merhaba arkadaşlar. Videolu analizimize hoş geldiniz. Öncelikle yeni bir site kurduğumu söylemek istiyorum. E, sitemizde günlük, haftalık ve aylık olmak üzere parite, emtia ve endekslere yönelik e, grafikle beraber analizlerimize ulaşabilirsiniz. Farklı üyelik türleri mevcuttur. E, sitemize üye olmanızı e, ve oradan da takip etmeniz sizler ve bizler açısından çok daha sağlıklı ve güzel sonuçlar getirecektir diyerekten analizimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız Nasdaq'tan başlıyoruz. Nasdaq için şöyle bir grafik tanımlaması yapmıştım. İki ihtimalimiz vardı. Birincisi, birincisi şuradan yani trendten dönüş yapması aşağı yukarı on iki bin yedi yüz altmış on iki bin yedi yüz elli seviyelere tekabül ediyor. Eğer ki endeks, eğer ki endeks on iki bin altı yüz üzerinde tutunmayı başarabilirse on iki bin yedi yüz altmış seviyesini mutlak surette test edecektir. Buranın kırılmasıyla beraber üst band seviyemiz olan aşağı yukarı on üç bin üç yüzlü seviyelere kadar bir yükseliş kaydedebilir. Ancak on iki bin altı yüz üzerinde tutunmazsa değerli arkadaşlar tekrardan on iki bin üç yüz seksen üç ve ardından tekrardan on iki binli seviyelere doğru bir düzeltme hareketinin gelme ihtimalinin olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Dikkat ederseniz dört saatlik grafiğimizde M A C'imiz gayet pozitif, R S I gayet pozitif. Tek şartımız ne arkadaşlar? Ee, öncelikle on iki bin altı yüz seviyesinin üzerinde bir kapanış yapması. Böyle bir durumda ilk hedefimiz on iki bin yedi yüzlü yedi yüz ellili seviyelerdir. Buradan bir satış denemesi stoplu olmak kaydıyla yapılabilir. Çünkü mini trendimiz bu. Bunun e, buradan dönme ihtimali mevcuttur. Ancak on iki bin yedi yüzlü seviyelerden eğer ki kırmayıp yukarı yönlü bir hareket ederse kademeli olarak on üç bin, on üç bin yüz ve on üç bin üç yüzlü seviyelere kadar bir yükseliş gelebilir. Lütfen buna dikkat edin dedikten sonra dolar endeksine geçelim. Şimdi dolar endeksine baktığımız zaman özellikle e, günlük, pardon haftalık ve aylıkta dolar endeksi daha da bir yükselişi tetiklediğini e, görüyoruz. Hatırlarsanız e, sürekli olaraktan yüz nokta beş yüz seviyesi üzerinde kaldığı sürece çanak hedefinin yüz on iki olduğunu ifade etmiştik. Tabi bizler genel itibariyle yüz yedi yüz sekizli seviyelerden dönüş beklerken yüz on bir seviyesine kadar bir yükseliş kaydettiğine hepimiz şahit olduk. Ancak bu son mu, dönüş mü e, demek için çok daha erken. Şu an için gayet pozitif bir durumda. yüz on ikiyi test edeceğini düşünüyorum. Asıl kritik seviye yüz on iki seviyesi. Buranın yukarı yönlü kırılması demek yüz yirmi seviyelerine kadar bir yükseliş tetiklenebilir. Ancak yüz on ikinin aşağı yönlü kırılması değerli arkadaşlar sert bir düzeltme hareketine e, sebep olabilir. Şimdi günlüğümüze baktığımız zaman M A C D'de bir momentum kaybı olduğunu, hatta bir satış sinyali verebileceğini e, düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü e, yükseliş momentu azalmış, artık satışa e, doğru dönmüş ama tam olarak satış diyemeyiz biz buna.
R S I'ye baktığımız zaman ise her ne kadar pozitif bölgede elli üzerinde olsa da negatif bir görünüme sahip. Ve dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, günlük kapanışı yüz sekiz nokta altı yüz altmış dokuz üzerinde yaparak E M A elli üzerinde bir kapanış sergilediğini görüyoruz. Şimdi dört saatlik grafiğimize bakalım. Hatırlarsanız dört saatlik grafikte bir omuz baş omuz formasyonu olduğunu ve yüz on nokta iki yüz kırk üzerine çıkmadığı sürece bu formasyonun çalışma ihtimalinin olduğunu ifade etmiştik. Ve nitekim değerli arkadaşlar teyit aldığını düşünüyorum ve şu anda omuz baş omuz formasyonu çalışır durumda. Ancak şimdi dikkat etmemiz gereken hususlar değerli arkadaşlar, dört saatlik grafikte dikkat ederseniz M A C D'de bir e, düşüşte bir azalma var. Aynı zamanda R S I ise her ne kadar elli altında olsa bile pozitif bir görünüme sahip. Bununla beraber değerli arkadaşlar şuraya baktığımız zaman eğer ki eğer ki dolar endeksi dolar endeksi yüz nokta dokuz yüz ve ardından pardon yüz sekiz nokta dokuz yüz ve ardından yüz sekiz nokta altı yüz seviyelerini kıramaz ise tekrardan yüz dokuz nokta dört yüz ve ardından yukarı yönlü bir hareket sergileyebilir. İki ihtimal mevcut. Ya öncelikle E M A elliye yani yüz sekizli seviyelere kadar çekilmesi, buradan yükselmesi ya doğrudan yükselmesi. Eğer ki şu seviyenin altında kalırsa değerli arkadaşlar öncelikli hedefimiz yüz sekiz olacaktır. Ancak şu seviyenin üzerinde kalırsa hedefimiz yüz dokuz nokta dört yüz olacaktır. Çok kritik noktalar bunlar. Çok dikkat edilmesi gereken noktalar. Güçlü desteklerin üzerinde kapanış yaptı. Eğer ki biraz önce ifade ettiğimiz gibi dolar endeksi yüz sekiz nokta dokuz yüz ardından yüz sekiz nokta altı yüz doksan seviyelerini kıramaz ise değerli arkadaşlar bu defa yüz dokuz nokta dört yüzlü seviyelere doğru bir düzeltme hareketinin gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Euro dolar paritesine bakalım. Hatırlarsanız Euro dolar paritesinde bir yukarı yönlü bir yukarı yönlü hareketin gelme ihtimalinin olduğunu ifade etmiştik. Nitekim geldi ancak çok, çok da böyle tatmin edici bir yükseliş geldiğini söylemek mümkün değil. Eğer ki dolar endeksi yüz sekizli seviyelere doğru gidecekse Euro dolar paritesi de değerli arkadaşlar bir nokta sıfır bir kırk altı yani yüz sekiz seviyesinden başlayan düşen kanalı test etme ihtimali yüksektir. Ancak bunun için şartımız ne? Öncelikle bir nokta sıfır sıfır altmış üzerinde kapanışların gelmesi ve bir nokta altmış üzerinde kapanışlar gelmediği sürece değerli arkadaşlar Euro dolar paritemiz tekrardan bizim aşağı yukarı doksan sekiz altmışlı seviyelere kadar bir düşüş kaydedebilir. Günlüğümüze baktığımız zaman ve haftalığa baktığımız zaman günlükte pozitif bir görünüm olduğunu, R S I'ın elli sınırında olduğunu ancak pozitif görünümde, M A C'in ise değerli arkadaşlar al sinyaline devam ettiğine şahit oluyoruz. Ancak unutmayınız ki şurada bir asılı adam mumu mevcut. Bundan dolayıdır ki pazartesi günü eğer ki Direkt yukarı yönlü bir hareket edecek olursa bir nokta sıfır bir kırklı seviyeler uygun satış noktaları olacaktır. Ancak, ancak e, yukarı yönlü hareket etmeyip de aşağı yönlü hareket edecek olursa değerli arkadaşlar, ben öncelikle doksan dokuz nokta doksan sekiz, ardından ise doksan dokuz altmış ve sonra da e, doksan sekiz altmışa doğru bir düşüş hareketinin gelme ihtimalini düşünüyorum. Biraz önce de söylediğim gibi e, Biraz önce de söylediğim gibi değerli arkadaşlar, haftalık ve günlükte pozitif bir görünüm sahip. Ancak e, günlükte bırakmış olduğu asıl adam mumu H dörtteki bir momentum kaybı önce yukarı sonra aşağı ihtimalini güçlendiriyor. Çünkü aynı zamanda dolar endeksinde hatırlarsanız şurada tekrardan bir e, yüz sekiz altı yüz, hatta eğer ki yüz sekiz nokta altı yüzün kırılması halinde yüz sekizli seviyelere doğru bir çekilme ihtimalinin olduğunu ifade etmiştik. Eğer ki bu cereyan ederse Euro dolar paritesi bir nokta sıfır sıfır pardon bir nokta sıfır bir kırk altı seviyesine kadar bir yükseliş kaydedebilir. Buralarda stoplu olmak kaydıyla uygun satış bölgeleridir. Çünkü düşen trend devam ediyor. Her ne kadar kısa vadeli görünümde bir pozitif e, lig ortaya çıkmış olsa da değerli arkadaşlar, aylık grafiğe baktığımız zaman Euro dolar paritesinin daha dip yapmadığını görüyoruz şu an için. Sterlin dolar paritemize bakalım. Sterlin dolar paritesi günlükte al sinyaline yakın. M A C D, R S I her ne kadar ellinin altında olmuş olsa dahi pozitif bir görünüme sahip. Değerli arkadaşlar, sterlin için söyleyeceklerimiz çok basit. bir nokta on altı on ve ardından bir nokta on altı altmış seviyelerini takip edeceğiz değerli arkadaşlar. Özellikle özellikle diyorum bir nokta on altı altmış seviyesinin üzerinde bir kapanış öncelikle on yedi pardon on sekiz ardından ise yirmili seviyelere doğru bir tepki yükselişine getirebilir. Ancak ancak ve ancak bir nokta on altı kırk seviyesinin altında ise değerli arkadaşlar tekrardan bir nokta on üçlü seviyelere doğru gelmesi muhtemeldir. Ben sterlin dolar paritesi için de dip seviyesinin geldiğine çok inanmıyorum. Ancak kısa vadeli tepki yükselişleri gelebilir. Malumunuz Fed'e kadar bu tarz e, dalgalanmaların olması mümkündür. E, benim düşüncem eğer ki dolar endeksi aşağı yönlü bir hareket edecek olursa Euro, Euro ve sterlin pariteleri e, dirençleri test edecektir. Ancak e, dolar endeksi tekrardan yukarı doğru bir hareketiyle beraber Euro ve sterlinde beklediğimiz dip seviyelerinin gelme ihtimali yüksek olacaktır dedikten sonra sterlin dolar paritesine geçelim. Şimdi Euro sterlin paritesine baktığımız zaman değerli arkadaşlar öncelikle günlükte bir e, negatif uyumsuzluğun olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. M A C'e baktığımız zaman günlükte bir momentum kaybı var, her ne kadar pozitif olsa dahi. Ancak e, R S I'ye baktığımız zaman ucunun aşağı yönlü kıvrıldığını görüyoruz. Bu da bize bir negatif görünüm ortaya çıkartıyor. Şimdi Euro sterlin paritesi için dikkat edilmesi gereken yegane seviyelerden biri değerli arkadaşlar seksen yedi yirmi seviyesi. Eğer ki seksen yedi yirmi seviyesinin üzerinde bir kapanış yapması halinde sırayla seksen, seksen yedi seksen ardından seksen sekiz elli ve daha, daha sonra da değerli arkadaşlar doksanlı seviyelere doğru bir yükseliş gelebilir. Ancak seksen yedi yirmi seviyesi, yani şurada çizmiş olduğumuz seviye kırılmadığı sürece satış baskısı devam edecektir ve özellikle dört saatlik kapanışlarda seksen altı otuz seviyesini mutlak surette takip edin. Eğer ki seksen altı otuz seviyesi aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşirse değerli arkadaşlar emin olun ki Euro sterlin paritesi öncelikle seksen beş yetmiş ardından ise seksen beş on dört seviyesine kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Burada çok dikkat etmelisiniz değerli arkadaşlar. Eğer ki buradan sekmesi halinde ise doğrudan seksen yedi yirmi seviyesi test edilecektir. Lütfen seviyeler gelmeden işlem açmamaya gayret edin. Çünkü hareketli agresif bir piyasada işlem yapıyoruz. Bundan dolayı da mevcut seviyeler gelmeden, kırılımları görmeden işlem yapmak sakıncalı olacaktır. Euro sterlin paritesi için ifade ettiğim gibi seksen altı otuz seviyesini bekleyin. seksen altı otuzun altında dört saatlik kapanış yapması halinde sırasıyla seksen altı, ardından seksen yedi seksen ve ardından değerli arkadaşlar seksen beş onlu seviyelere kadar bir e, düşüş gelebilir. Ancak bu seviyeden sekmesi halinde ise öncelikle seksen altı yetmiş ardından seksen yedi ve seksen yedi yirmi seviyelerini test etmesinin muhtemel olduğunu düşünüyorum. Yine zorlu paritelerden biri dolar Japon yeni. Hatırlarsanız uzun zamandan beri yüz kırklı seviyeleri beklediğimizi ifade etmiştik ve yüz kırk bir nokta seksen üzerinde bir kapanışın gelmesi halinde ise yüz kırk beş seviyesi hedef seviye olarak belirlemiştik. Biz dönüşün seksen beş, yüz kırk beş nokta otuzlu seviyelerden beklerken doğrudan yüz kırk beş seviyesinden bir düzeltme hareketinin geldiğine şahit oluyoruz. dört saatlik grafikte değerli arkadaşlar satışta bir momentumda kısmen de olsa bir azalma var. R S I her ne kadar ellinin altında olsa dahi pozitif bir görünüm var ancak mum formasyonlarında değerli arkadaşlar dikkat edilmesi gereken hususlardan biri şu. Dikkat ederseniz bir tane satış mumu üç tane alış mumuyla silinmemiş durumda. Böyle durumlarda sonraki e, H dört mum aşağı yönlü gelme ihtimali yüksektir. Ancak yukarı yönlü, yani satış mumunun başladığı seviye olan yüz kırk iki nokta seksen seviyesinin kırılması halinde ise değerli arkadaşlar sırasıyla yüz kırk üç, yüz kırk dört ve ardından ise değerli arkadaşlar yüz kırk altı seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. Ancak ancak ve ancak yüz kırk iki nokta, lütfen dikkat edin, yüz kırk iki nokta seksen seviyesinin altında ise değerli arkadaşlar ilk hedef yüz kırk bir nokta elli seviyesi olacaktır. dört saatlik grafiğimizde. Günlüğümüze baktığımız zaman yarım kalan mumu tamamlama ihtimali olabilir. Ancak günlükte değerli arkadaşlar R S I'de bir trendimiz mevcut ve şu an şu an itibariyle e, dolar Japon yeninde e, çizgimiz R S I trendinin tam sınırında, buradan sekme yapabilir, kırabilir. Eğer ki kırarsa değerli arkadaşlar o zaman yüz kırk bir nokta kırk, ardından ise yüz kırk nokta yirmi altı seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Hatta yüz otuz dokuzlu seviyelere kadar bir iğne atma ihtimali olabilir. Ancak, ancak e, şunu söylemek gerekiyor ki yüz kırk bir nokta altmış seviyesi kırılmadığı sürece, tekrar ediyorum, yüz kırk bir nokta altmış seviyesi, yani şuraya çizmiş olduğum seviye, şuradaki seviye kırılmadığı sürece değerli arkadaşlar, şuradaki seviye kırılmadığı sürece yön kademeli olarak ilk hedef yüz kırk altı olacaktır. Çünkü aylık gayet pozitif, haftalığa baktığımız zaman gayet pozitif ve haftalık değerli arkadaşlar M A C'in tekrardan al sinyali verdiğini görüyoruz. Çekmeli bir mum bıraktığını görüyoruz. Böyle durumlarda tekrardan e, direnç seviyesinin test edilme ihtimalinin yüksek olduğunu lütfen unutmayın dedikten sonra onsumuza geçelim. Ons için hatırlarsanız sürekli olaraktan e, bin altı yüz doksan seviyesinin önemi üzerinde durmuştuk. bin altı yüz doksan seviyesinin kırılması halinde bin altı yüz altmış, bin altı yüz kırk ve bin altı yüzlü seviyeler hedef seviyeler olacaktı. Ancak ikinci defa bin altı yüz doksan seviyesinden sektiğini görüyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar öncelikle dört saatlik grafiğe baktığımız zaman M A C'de bir momentum kaybı olduğunu görüyoruz. R S I'nin her ne kadar pozitif bölgede olsa da negatif bir görünüme sahip olduğunu görüyoruz. Bunlar dört saatlik grafikte ons için negatif unsurlardır. Ons için biz ne, nasıl bir yol çizmiştik? İki ihtimalimiz vardı. Birincisi bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesinden tekrardan bin altı yüz doksana düşmesi. İkincisi ise değerli arkadaşlar bin yedi yüz kırk altı seviyesini test ederek tekrardan bin altı yüz doksan seviyesine doğru geri çekilmesi. E, hatırlarsanız iki defa dört saatlikte bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesi test edildi. Tekrardan kıramayaraktan geri çekilme yaşandı. Peki şimdi ne yapacağız? Değerli arkadaşlar, takip edilmesi gereken seviyeler bellidir. Öncelikle bin yedi yüz on üç seviyesine bir yere not edin. Eğer ki bin yedi yüz on üç seviyesinin altında yarım saatlik kapanış yaparsa kademeli olarak ilk hedef kaç olacaktır? bin yedi yüz sekiz, ardından ise bin yedi yüzlü seviye olacaktır. Ancak Ancak bin yedi yüz yirmi üç seviye, pardon, bin yedi yüz on üç seviyesinin üzerinde kaldığı sürece tekrardan bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesini test edebilir. bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesi kırılmadan da yeni bir yükseliş dalgasının başladığı, başlayacağını söylemek yanlış olacaktır. Çünkü üst bantta trendimiz mevcut. Ee, kısaca toparlamak gerekirse kısa vadede bin yedi yüz yirmi dokuzun kırılıp kırılmayacağını takip etmek gerekiyor. Şu an için dört saatlik grafikte bir negatif görünüm var. Günlüğümüze baktığımız zaman bir pozitif görünüm var. Değerli arkadaşlar, kısa vadelerde negatif, günlük ve günlüğe bak günlükte ise değerli arkadaşlar pozitif bir durum var. Bu tarz durumlarda mutlak surette destek veya direncin kırılmasını beklemek doğru olacaktır. Eğer ki bin yedi yüz on üç kırılırsa çok rahat bir şekilde bin yedi yüz sekiz, ardından ise bin yedi yüz seviyesi test edilir. Ancak e, bu seviyenin üzerinde bin yedi yüz on üç seviyesinin üzerinde kaldıkça tekrardan bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesinin test edilme ihtimali yüksektir. Tekrar ediyorum, günlükte pozitif, e, dört saatlik grafikte negatif bir görünüm var. Bu tarz durumlarda değerli arkadaşlar, eğer ki kısa ve uzun ve orta vade birbiriyle e, zıt görünüme sahipse destek ya da direnci takip etmek, hangi yönde kırılır, kırılırsa o yönde işlem açmak çok daha doğru olacaktır. Gelelim gümüşe. Hatırlarsanız gümüş, gümüş için on altı seviyesini beklediğimizi söylemiştik. Ancak, ancak şurada çizmiş olduğumuz mavi çizginin, yani düşen alt bantın kırılmaması sebebiyle bir yükseliş kaydettiğine şahit oluyoruz. Yükselişlerde dikkat etmemiz gereken değerli arkadaşlar en önemli hususlardan biri on sekiz altmış seviyesidir. Eğer ki gümüş on sekiz altmış seviyesinin üzerinde kalırsa, tekrar ediyorum, on sekiz altmış seviyesinin üzerinde kaldıkça değerli arkadaşlar ilk hedef neresi olacaktır? on dokuz on beş seviyesi olacaktır. Tekrar ediyorum. Gümüş on sekiz nokta altmış seviyesinin üzerinde kaldıkça hedef on dokuz nokta on dört seviyesidir. Ancak on sekiz nokta altmış seviyesinin altında bir hareket değerli arkadaşlar sırasıyla on sekiz kırk beş, ardından on sekiz yirmi, ardından on sekiz diye devam edecektir. Şimdi gelelim günlüğümüze bakalım. Günlükte bir pozitif görünümün olduğunu görüyoruz. M A C D al sinyali vermiş. R S I'miz her ne kadar negatif bölgede olsa da pozitif görünüme sahip. <coughs> Affedersiniz. Bunların hepsini kıyasladığımız zaman eğer ki gümüş on sekiz nokta altmış üzerinde kalırsa ilk hedef neresi olacaktır? on dokuz olacaktır. on dokuz yirmi seviyesi. Eğer ki değerli arkadaşlar on dokuz seviyesi kırılırsa doğrudan düşen kanal test edile-, edilecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Tekrar ediyorum. Şurada çizmiş olduğumuz kırmızı çizginin üzerinde kaldıkça, yani on sekiz yirmi üzerinde kaldıkça hedefimiz on dokuz yirmi seviyesidir.
Eğer ki on sekiz, on dokuz yirmi seviyesinden bir geri çekilme yaşanacaksa hedef fiyat aşağı yukarı on yedi otuz sekiz seviyeleridir. Ancak on dokuz yirmi seviyesinin üzerinde bir hareket değerli arkadaşlar düşen kanalı test edecektir. Yani yirmili seviyelere kadar bir yükselişi tetikleyebilir. Lütfen bu tarz durumlarda destek ve dirençlerin kırılıp kırılmayacağını takip edin. Çünkü yanıltıcı olabilir. R S I'ye baktığımız zaman pozitif. Aynı zamanda R S I'nin da günlükteki R S I'nin da şuradaki trendi kırması halinde doğrudan yirmi seviyesine gider değerli arkadaşlar. Ancak buradan sekerse tekrardan destek seviyesini test edebilir. Ancak M A C'in ve R S I'nin pozitif olduğunu, yükselişi e, desteklediğini görüyoruz şu an için. Brent petrole bakalım. Öncelikle Brent petrol değerli arkadaşlar, günlüğe baktığımız zaman aşağı yukarı yüz yirmi üçten başlayan düşen kanal e, devam ediyor. Ancak aynı zamanda on dokuz seviyelerinden başlayan yüksel, yükselen kanalın ise üstünde bir kapanış yaptı. Şimdi arkadaşlar bizim beklentimiz neydi? Şurada çizmiş olduğumuz kanalın aşağı yönlü kırılması halinde öncelikle seksen beş nokta yetmiş, seksen beş nokta seksen seviyesi, doksan seviyesi bizim hedefimizdi. Hatırlarsanız bunu daha önceki paylaşımda ifade etmiştik. Ancak buradan bir sekme yapması halinde ok işaretini takip ediyorduk. Kaça kadar? doksan bir seksene kadar bir yükselişin gelme ihtimalinin olduğunu ifade etmiştik. Ancak seksen beş doksan seviyesi kırılmış olsaydı seksen doksana kadar bir geri çekilme kaçınılmaz olurdu. Peki böyle durumlarda ne yapmak gerekiyor? Değerli arkadaşlar, öncelikle R S I günlükte pozitif bir görünümde. Onu söylemeden geçemeyelim. dört saatlik grafik pozitif ancak R S I'de bir momentum kaybı var. Gelelim grafiğimize. Değerli arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Eğer ki Brent petrol şu seviyenin üzerinde, yani doksan bir altmış seviyesinin üzerinde kalırsa <clears throat> öncelikle doksan üç seviyesine kadar bir yükseliş kaydedecektir. Tekrar ediyorum. Dolar hatta doksan dört. Brent petrol doksan bir altmış seviyesinin üzerinde kaldıkça değerli arkadaşlar doksan dört ardından ise doksan altı seviyelerine kadar bir yükseliş getirebilir. Ancak doksan bir altmış seviyesinin, hatta şuradaki çizmiş olduğumuz trend seviyesi aşağı yukarı doksan bir yirmili seviyeler. doksan bir yirmi seviyesinin altında bir kapanış, dört saatlik kapanış yapması halinde ise tekrardan seksen beş doksan seviyesi hedef olur. Brent günlükte pozitif, dört saatlikte pozitif, doksan dört hatta doksan yedi doksan sekiz seviyelerine kadar bir yükseliş getirebilir. Ancak şartımız ne? Şurada çizmiş olduğumuz, hatta rengini değiştirelim, sarı çizgimiz. Sarı çizginin üzerinde doksan dört ardından doksan yedi seviyesi gelebilir. Ancak özellikle şurada çizmiş olduğumuz mavi trend çizgisinin yükselen kanalın kırılması halinde ise değerli arkadaşlar seksen altı seviyesine kadar bir düşüş kaçınılmaz olur. Kısa vadede değerli arkadaşlar. Gelelim haftalık grafiğe bakalım.
Arkadaşlar haftalık grafikte e, R S I'miz elli günlük hareketli ortalamanın altında iki haftadır kapanış yapıyor. Bununla beraber ellinin altında M A C D'miz satışta. Bundan dolayı benim naçizane tavsiyem şuradaki trend çizgisi, yani sarı çizginin altında kaldığı sürece satış baskısı devam edecektir. Ancak mavi çizginin üzerinde kaldığı, sarı çizginin üzerinde kalırsa öncelikle hedef doksan üç, doksan üç yani doksan dört seviyesi, ardından ise doksan altı seviyesi. Şunu unutmayın ki şuradaki düşen kanal kırılmadığı sürece, yukarı yönlü kırılmadığı sürece Brent petrolden yeni zirveleri gelmesini beklemek yanlış olacaktır. Şu an için düşen kanal devam ediyor. Burada takip etmemiz gereken doksan bir, pardon sarı çizgimiz takip edeceğiz değerli arkadaşlar. Kaç seviyesi? doksan bir altmış seviyesi. doksan bir altmışın üzerinde doksan dört, ardından doksan altı. Ancak doksan bir altmışın özellikle doksan bir yirminin altında doğrudan hedef seksen beş doksan altı seviyesi olacaktır. Zaten onun altındaki hedefi daha önce de belirtmiştik. Ham petrole bakalım. Öncelikle ham petrolde de hatırlarsanız seksen dört elli seviyesinin altında hedefimiz bizim kaçtı? yetmiş sekizde. Ee, şunu ifade etmek gerekiyor ki aşağı yukarı bir saniye hemen günlüğümüze bakalım. Kaçlı seviyelerden başlayan. Arkadaşlar birli seviyelerden başlayan, birli seviyelerden başlayan yükseliş kanalının altında hareket ediyor. Ve doksan iki seviyesinin üzerine çıkmadıkça, tekrar ediyorum, doksan iki seviyesinin üzerine çıkmadıkça ham petrolde düşüş kaçınılmaz olur. İki ihtimal vardır. Birincisi şu seviyeden tekrardan doksan üç seviyesini test ederek düşüş gelmesi. İkinci ihtimal ise değerli arkadaşlar doğrudan şuradan aşağı yönlü bir hareket yapması. E, dikkat ederseniz R S I trendine yakın, e, M A C D'de günlükte bir satış devam ediyor. Trendin, ana trendin altında kalmış. Şu an için ham petrol değerli arkadaşlar artık düşüş trendine girdi diyebiliriz. Ancak teyide muhtaçtır. Tekrar ediyorum, teyide muhtaçtır. Ancak şuradaki mavi çizginin altında kaldığı sürece, yani birden başlayan yükselen kanalın altında kaldığı sürece değerli arkadaşlar düşüş kaçınılmaz olacaktır. Ancak doksan dört şu seviyenin üzerine çıkarsa, şuradaki seviyenin üzerine çıkarsa işte o zaman yeni bir yükseliş dalgasının geleceğini söylemek yanlış olmayacaktır. Bundan dolayı yapacağınız işlemlerde mutlak surette destek ve dirençlerin kırılıp kırılmayacağını takip etmek çok doğru olacaktır dedikten sonra analizimizi bitiriyoruz. Değerli arkadaşlar, Yorum yaparsanız, abone olursanız ve beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Aynı zamanda yeni hazırlığını bitirmek üzere olduğumuz sitemizde ziyaret etmeniz, üye olmanız sizin ve bizim için çok daha güzel ve uygun olacaktır, faydalı olacaktır sizler için de dedikten sonra analizimizi bitiriyoruz. Şimdiden hepinize bol kazançlar dilerim.